Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Bugün 22 Aralık 2020 Salı günü. Bugün Sarıkamış Harekatı'nın başladığı gün 1914 22 Aralık yıl dönümü. Sarıkamış şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Yasin hocamızla Sarıkamış Harekatı ve harekatın perde arkası hakkında bir söyleşi yapacağız. İnşallah faydalı olur. Hocam iyi akşamlar. Hoş geldin.
İyi akşamlar. İyi akşamlar tüm arkadaşlarıma, dostlarıma. Hayırlı akşamlar. Buyurun. Hı.
Hocam Sarıkamış Harekatı çok acı bir harekat. Askerlerimiz donarak şehit oldular.
Hı.
Bazı kaynaklara göre 24 bin, bazı kaynaklara göre 40 bin, bazı kaynaklara göre 90 bin, bazıları 150 bin diyor rakam olarak.
Hı.
Benim kendi şahsi araştırmama göre 3. Ordu'nun mevcudu 118.200.
Evet, isabetli.
Savaş sonrası yapılan sayım,
Ben de tahmin ediyorum 120 bin civarında. Evet, buyur.
savaş sonrası yapılan sayımda da 42 bin sayım yapılıyor. Yani 76 bin gibi çok büyük bir rakamla karşı karşıya kalıyoruz. Bu konu hakkında bu savaş neden oldu?
Hı.
Neden böyle bir hata veya kasıt var? Bununla ilgili sizin görüşlerinizi alacağız.
Şimdi maalesef hani bir insan ölür, bir gün ölür, vefat eder. Onun acısını bir gün. Ama birileri var ki o acıyı yıllarca çeker. Biz Sarıkamış'ın acısını hala çekiyoruz.
Evet.
Hala yani Sarıkamış'ı bilen insanlar, hisseden insanlar, gören insanlar Sarıkamış'ın acısını sürekli çekerler. Çünkü Sarıkamış bize anlatıldığı gibi değil.
Evet hocam.
Asla değil. Sarıkamış sadece Sarıkamış değil. Sarıkamış, Çanakkale, Galiçya, Yemen, Sina, Filistin, Irak cepheleri asla ve asla birer savaş değildir. Soykırımdır, soykırımdır, soykırımdır. İttihat Terakki Partisi'nin pagan, putperest, Yahovacı, Yahudi, onun devamı olan Cumhuriyet Halk Partililerin bir operasyonudur, bir soykırım operasyonudur.
Bu operasyon kimin adına kimlere yapıldı hocam?
Yani efendim, kimin adına? Dünya Yahudiliğinin egemenliği adına Fransız ihtilaliyle Fransa'da daha sonra tüm çevrede dünyaya yayılan Yahudilerin içerisinde Yahevci, Yahudacı, pagan, putperest, Kabalacı, soykırımcıların dünyada ki etkinlikleri, egemenlikleri, sinsi köstebek çalışmaları sonucu ve Fransız ihtilalini gerçekleştiren, ondan önce Amerika, İngiltere ve Almanya'da egemenlik kuran tapınakçı Yahudilerin dünya egemenliğine giden yolda uyguladıkları bir soykırım operasyonudur. Yani tüm Müslümanlar, tüm Hristiyanlar, tüm Rahmaniler, bu pagan putperest soykırımcıların dışındaki tüm insanlar artık sokaklara çıkıp haykırmaları lazım. Biz Müslümanların, Hristiyanların veyahut da bunun dışındaki birçok aleni olan, gizli olmayan tüm Rahmani dinlerin, tarikatların haykırması lazım. Dünyada 200 yıldır soykırımcılar yönetiyor. Bunlar her türlü maskeyi kullanıyorlar. Her türlü Sarıkamış bu soykırım operasyonlarından biridir. Şimdi bakın, bir ülke Osmanlı Devleti, adı Osmanlı'dır. Adı Osmanlı'dır. Adı Müslümandır. Padişahı, ama padişahın hiçbir yetkisi kalmamıştır. Tamamen diktatörlerin Almanya'ya bağlı, İngiltere'ye bağlı, Fransa'ya bağlı, Rusya'ya bağlı, Amerika'ya bağlı, özellikle Amerika'ya bağlı İttihatçı Yahudilerin mutlak hegemonyasında.
1909 sonrası.
İttihatçı 1909'dan sonra, 1909 31 Mart ve Meşrutiyet'in ilanından sonra bunlar önceleri Osmanlı İmparatorluğu'nu dağıttılar.
Sonrası.
Adaları verdiler, Balkanları verdiler, Libya'yı verdiler, yani yıprattılar. En son darbe, öldürücü darbe Birinci Dünya Soykırım Operasyonu'dur.
Evet.
Türkiye'deki tarih hocaları, tarih öğretmenleri profesyonel sahtekardır. Soykırıma savaş diyecek kadar, bir saniye.
Hocam
Hayır.
genelleme yapmayalım hocam.
Genelleme yapıyorum kardeşim. Versinler beni mahkemeye. Versinler mahkemeye. Soykırıma savaş diye bu milletin çocuklarını aldatan insan, ben 30 yıl sahtekarlık yaptım. Tarih dersinde Çanakkale Savaşı dedim. Yok böyle bir savaş. Bu memleketin, bu milletin çocuğunu Sarıkamış'ta, Çanakkale'de, Sina'da, Yemen'e götürüp katlettiler. Ve düşman tarafına saflarına geçtiler katlettikten sonra. İttihatçılar. İttihatçılar Türk değildir, Müslüman değildir. Yemen'de yüz binlerce insanı, askeri öldürdüler. Komutan gitti İngilizlere, Adenlere sığındı.
Yani Çanakkale'de Rauf Orbay bizimkilerin komutanıydı. Şeylerin Çanakkale İngiliz tarafındaki Dışişleri Bakanı Churchill'in en yakın dostlarından biriydi. Londra'da elçilikte her akşam beraber kafa çekiyorlardı. Evet arkadaş, yani Ahmet kardeşim, soykırımdır, soykırımdır, soykırımdır. Soykırıma savaş kahramanlık diyen adam sahtekardır.
Evet.
Derhal Türkiye'de tarihçi olduğunu iddia eden adamlar bu gerçeğe teslim etsinler. Ve versinler beni, yürekleri varsa versinler mahkemeye. Bir devlet düşünün. Müslüman, Türk, Kürt, Rahmani, Osmanlı. Siz Genelkurmay Başkanlığı'nı bir Alman sapığına veriyorsunuz. Alman sapığına bir Yahudi generale teslim ediyorsunuz Genelkurmay Başkanlığı'nı. Tüm orduların komutanlığını Yıldırım Orduları Komutanı Otto Liman von Sanders bir Alman Yahudisine teslim ediyorsunuz. Tüm kurmay subaylıkları, generallikleri, ordu komutanlıkları Alman Yahudi, yani İttihatçı Yahudiler, İttihatçı katiller, İttihatçı Firavunistler, Yahudiler yetmedi, bir de Almanya'dan getiriyorlar. Şimdi düşünün ki Türkiye'de bir ordu var, değil mi?
Evet.
Bu ordunun başında bir Alman Yahudisi var. Siz kabul eder misiniz? Veyahut da siz bir yere savaşa gittiniz.
Evet.
Bugün için söylüyorum. Çünkü Çanakkale Savaşı olduğunda bu millet masumdu. Bu millet devletim diyordu, Rahmani'ydi. Şimdi siz askersiniz. Azerbaycan'a, Ermenistan'a, Suriye'de gittiniz, savaşa gidiyorsunuz. Başınızda bir Amerikalı var. Kabul eder misiniz?
Elbette kabul etmeyiz hocam.
Ama Genelkurmay Başkanı bir Yahudi. Bunu kim yaptı? İttihat Terakki. Yani Cumhuriyet Halk Partisi yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi.
2000 subay getirmişler hocam.
Efendim?
2000 subay getirmişler. Bunların içine tabii general, albay, binbaşı, yarbay.
2000 subayın altında da var.
Evet.
Ajanları var.
Evet.
Şimdi konuyu dağıtmayalım. Sarıkamış'ta bir katliam yapılacak.
Evet.
Ruslar adamları, ortakları 50 ile 100 arasında, yani listesi var bende. Rusya'dan gelen Yahudi generaller Osmanlı ordusunda sadece Almanlar değil, Rusya'dan gelen generaller Osmanlı ordusunda paşa. Bunların listesi var bende.
Evet hocam.
Yani örnek vereyim, aklımda kalanlar Bekir Sami Kunduh, Atatürk'ün Dışişleri Bakanı. Kunduhov'un, Rus General Kunduhov'un Yahudinin oğlu olur. Mesela Fatin Rüştü Zorlu, Bilmem ne Zorlu yine Kafkaslardan gelen bir Yahudi generalin oğludur. Örnek veriyorum. Yani tamamen yerli, yabancı, Alman, Rus, Yahudi generallerin komutasında. Sadece yabancı değil, sadece Çanakkale'de ordu komutanların yarısı Alman Yahudisi, yarısı yerli İttihatçı Yahudi. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm kurucu üyeleri ve sonraki üyeleri %95'i Masondur, Yahudidir ve İttihat Terakki üyesidir. Yani bir parti düşünün, soykırım yapmış İttihat Terakki. Bağırarak söylüyorum. Buyurun Hodri Meydan. İttihat Terakki'nin devamıdır Cumhuriyet Halk Partisi. Hepsi de Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucu üyeleri hepsi İttihat Terakkicidir. %95'i de Masondur. Masonluğu belgelenmemiş Mustafa Kemal Atatürk de Şimon Zivi'den, Yahudi Haham Şimon Zivi'den 5 yıl Kabala eğitimi almıştır. Kabala bir tarikatın din kitabıdır. Mason tarikatının din kitabıdır. Gizli kitap.
Şimon Zivi derken hocam Şemsi Efendi'den mi bahsediyorsun?
Şemsi Efendi'nin gerçek ismi Şimon Zivi'dir ve bu adam tamamen sapkın bir adam. Bunun hatıraları korkunç. Hı, buyurun.
Bu adamın Selanik'te ilkokulu olduğu söyleniyor.
Ya, Selanik'te bu adam Bodrumlarda gizli gizli Abdülhamid'in hafiyeleri Yıldız Teşkilatı'ndan kaçarak Yahudi çocuklarını pagan olarak yetiştiriyordu. Mithat Paşa, bir Macarlı hahamın çocuğu Mithat Paşa Selanik'e vali olunca Şimon Zivi'nin, Şemsi Efendi'nin bu gizli mektebine ilkokul statüsü verdi. Ve ilkokul,
Bir dakika hocam. Macarlı bir haham dediniz galiba.
evet, Macarlı bir hahamın çocuğudur Mithat Paşa. Türkiye'deki paşalık kurumunu bunlar can atıyorlar. Osmanlı'nın hoşgörüsünden yararlanarak okullarda bu Yahudi, gizli Yahudi çocukları, adı Mithat ama kendisi gerçekte bir Yahudi, bir alkolik bir adam. Bu Mithat Paşa Atatürk'ün okuduğu Şimon Zivi'nin ilkokuluna resmiyet verdi. İlkokul resmiyeti verdi. Oysa bu bir mahalle mektebi, bir Yahudi mektebidir. Mustafa Kemal Atatürk'ün iki tane hocası var. Biri Üstad Naki, Rizorti Mason Hocası'nın üstadı azamıdır Naki. Diğeri de Şemsi Efendi Şimon Zivi'dir, ilkokul öğretmeni. Buradan sonra ilkokul diploması almış oluyor. Ondan önce yoktu böyle bir şey. Bu okul gizliydi. Bir mahalle mektebidir. Oysa Mustafa Kemal Atatürk ilk önce annesinin ısrarıyla, bakın annesinin ısrarıyla Fatma Sultan İlkokulu'na kaydoluyor.
Evet.
Şimdi ilkokula yeni başlayan çocuklar nasıl başlardı Osmanlı'da? Osmanlı bizim unuttuğumuz bir hazinedir, bir kıymettir. Osmanlı'da ilkokula başlayan birinci sınıf 7 yaşındaki çocuğa o ilkokulun 5. sınıfındaki çocuklarından oluşan mızıka, yani bando çalarak, müzik çalarak eve gelir. O çocuğu o müziğin şenliğinde, eşliğinde sevinçle okuluna götürürdü.
Bunu birçok hatıratta biz bunu okuduk. Yani ben burada her konuştuğumun belgesini herhalde cebimde gezdirip bu var birçok hatıratta. Mustafa Kemal Atatürk bando eşliğinde, müzik eşliğinde okula gider büyük bir neşeyle, büyük bir şevkle. Şimdi böyle bir uygulama yok. Şimdi tamamen neyse bir ay sonra bir ayda okulda uyum sağlayamaz Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal bir ay sonra Mustafa Kemal'ın isteğiyle ve babası Ali Rıza Silleli, bu derin bir konu, bu konuya girmeyelim.
Girmiyor.
Ali Rıza'nın etkisiyle oradan alınır, okuldan çıkar. Fatma Sultan İlkokulu, devlet okulu. Sultan Abdülhamit çok muazzam okullar yapmıştır. Oradan alır ve nereye verir? Şemsi'nin, Şimon Zimi'nin okuluna verir. Mustafa Kemal Atatürk 5 yıl bir Kabalist hahamın ilkokulunda onun öğretmenliğinde ders görür. Yani bu kısa efendim konuya gelelim.
Sarıkamış'a geçelim. Sarıkamış'a. Evet hocam.
Yani Çanakkale'de veya da başka bir cephede yani CHP'nin %90'ı Mason Yahudi, ya işlerinde Masonluğu belki belgelenmemiş söylentiler olan Mustafa Kemal da bir Kabala eğitimi almış. Yani hepsi bunların aynı teamülden, aynı doktrinden geliyor. Sarıkamış'ta katledilecek Anadolu insanı kan deposu. Anadolu'da Müslüman Türk'ü topyekün imha edecekler. Karar bu. 1907'de Berlin Siyon Kongresi'nde bu karar alındı. Anadolu'da Müslüman Türk kanı imha edilecek, kökten imha edilecek. Bu teklifi, bu şeyi, bu kongreye 1907 Berlin Siyonist Kongresi'ne kabul ettiren Tekin Alp, Kemalizm kitabının yazarı Tekin Alp, yani Mois Cohen'dir. Bunu Mois Cohen 1907 Berlin Siyonist Kongresi'nde Osmanlı temsilcisidir. Dünya Siyonist Kongresi'nde. Ve Osmanlı'da yıkılması Osmanlı'nın, Anadolu'da Türklerin topyekün imhası yerine Çerkez Devleti adı altında bir İsrail kurulacak. Bu projeyi Tekin Alp sunmuştur ve kabul ettirmiştir. Bakın Karl Marx, yani bu filozof diye bize dayatılanlar hepsi Yahudi hahamdır. Karl Marx asıl ismi Kesile Mordehay. Bunun bir sözü var. Bu Türkler ya Anadolu'da tamamen imha edilmeli veyahut da geldikleri Asya bozkırlarına sürülmeli. Yani sadece Karl Marx değil, bu adamların projesi bu. İşte Anadolu'da Türk kanını, Türk ırkını topyekün imha etmek için Birinci Dünya Savaşı'nda Anadolu'dan tamamen erkekler imha etmişlerdir, katletmişlerdir.
Zaten bu Birinci Dünya soykırımından sonra Anadolu'da erkek kalmadı. Yani millet tasaya düştü, neslimiz kuruyacak, bitecek diye. Şimdi bu konuyu uzatmayalım. Şimdi bunun gereği, bunun bir parçası, yani 10 tane katliam var, bundan biri Sarıkamış. Sarıkamış'ın emir veriyor. Karşıda Ruslar var. Ruslar zaten hepsi oligark, Eşkenaz Yahudisi, onların kontrolünde. Hepsinde tapınakçı haç var. Osmanlı İttihatçıların da hepsinin göğsünde tapınakçı haç var. İslam'la ilgisi yok, Osmanlı ile ilgisi yok, Türklükle ilgisi yok bu adamların. Ve bu partinin devamı Cumhuriyet Halk Partisi de bugün aynı pozisyonda, aynı durumda. Kalpleri Amerika için, İsrail için çarpıyor. Şimdi Hasan Paşa'ya emir veriyorlar. Hasan Paşa bir Osmanlı paşası. Yani sıradan bir paşa, kökenini öğrenemedik. Hasan Paşa'ya emir geliyor. Genelkurmay Savunma Bakanı kim? Savunma Bakanı Enver Paşa. Genelkurmay Başkanı Bronson Schellendorf. Yıldırım Orduları Komutanı Otto Liman von Sanders. Azılı Yahudi bunlar. Hasan Paşa'ya diyorlar ki hücum. Tam bugün zemherinin başladığı gün 22 Aralık'ta mevsimin en soğuk gününde Allahu Ekber dağlarına 2 metre karın içinde hücum emri veriyor. Hasan Paşa diyor ki siz çıldırdınız mı diyor ya. Kafayı mı yediniz? Bu askerin hepsi telef olur. Nereye savaşacak? Kimle savaşacak?
Bir de yazlık kıyafet var hocam üzerlerinde.
Tabii bir de yazlık yani katledecekler Anadolu çocuklarını. Yazlık kıyafet var. Çocuklar donuyor. Hasan Paşa reddediyor bunu. Asla olmaz diyor. Hemen Hasan Paşa'yı görevden alıyorlar bir yazıyla. Hasan Paşa gidiyor köyüne, köyde tavukçuluk yaparak ömrünün sonuna kadar geçiriyor. Hasan Paşa'nın yerine komutan olarak Otto Liman von Sanders atanıyor. Sanders geliyor Sarıkamış'a. Bakıyor her yer donuyor. Asker zor, üşüyor. Kıtlık, açlık. Yani askerin gerçekten giysileri gelmemiş. Askerin İAŞ şefi, İAŞ müsteşarı Emanuel Karasu, Selanik milletvekili, İttihatçı Yahudi, İttihatçıların ruhani lideri, İtalyan vatandaşı Emanuel Karasu askerin tüm erzağını, yiyeceklerini, giysilerini gizliyor. Asker perişan. Yani durduğu yerde asker titriyor. Askere Liman von Sanders yapamıyor. Diyor olmaz diyor, yapamam ben bunu diyor. Bunlar diyor 1 kilometre gitti mi öldü. Alman Yahudisi buna karşı çıkıyor. Derhal onu diyor görevden alıyorlar. Bakın dikkat edin, bu bilgileri çok yerde bulursunuz. Liman von Sanders görevden alınıyor. Enver Paşa'ya Almanya'da yetişen, Almanya'da sapıklıklarına gidip de bir kadını, evli kadından çocuk yapan Yahudi Mason Enver Paşa'ya Almanlar Komuta ediyor. Sen git komutanlık yap diyorlar Enver Paşa'ya. O gidiyor ordunun başına geçiyor. Ve haber geliyor. Limon Van Sanders'i derhal buraya çağırın diyor. Gönderin diyor. Enver Paşa diyor hayır diyor kalsın diyor kullanırız diyor. Lazım olur bize diyorlar. Ve Çanakkale'de lazım oluyor zaten. Enver Paşa geçiyor ordunun başına hücum. Hepsine hücum. Hepsi de donarak ölüyor. Çocuklar ki yollardaki köylere sığınıyor. Köy evlerine sığınıyorlar. Donuyorlar. Sığınanları ve geri dönenleri Enver Paşa'nın piçleri, soykırım çeteleri kurşuna diziyor. Ve tüm asker orada can veriyor. Namussuz Enver Paşa, evet. Ben tarihçilere sahtekar demişim, öyle mi? Çok az söyledim. Çocuklarımızın katillerini kahraman diye tepemizde gezdiren adamlar sahtekardır. Bunu bilsin herkes. Eğer sıkıysa versinler beni mahkemeye. İstisnaları ayırıyorum. Çünkü bugün bizim gibi Sarıkamış'ın bir soykırımın olduğunu iddia eden Ebu Bekir Sofuoğlu gibi profesörler, hocalar da var. İnşallah bu idrak edilecek, anlaşılacak.
İnşallah hocam.
Enver Paşa denen adam adamlarıyla beraber Erzurum'a zor kaçıyor. Erzurum'a geliyor, telgrafın başında hanımını arıyor. Hanımına telgrafta yazıyor, diyor ki köpeğin sağlığını soruyor bak. 100.000 kişiyi öldürmüş. Adam Erzurum'a geliyor. Köpeğin sağlığı nasıl diyor. Köpek ne durumda diyor. Köpeğe soruyor ya. İstanbul'a geliyor. İstanbul'da bunu karşılıyor İttihatçılar. Ne oldu? Oo diyor, Ruslara öyle bir darbe vurdum ki diyor. Bir daha bellerini doğrultamazlar diyor. Bizim çocuklardan bazıları tepeye çıkıyor Allahu Ekber dağlarına. Aşağıda dürbünle bakıyorlar. Ruslar garnizonun, kışlanın bahçesine çıkmışlar, ızgara yapıyorlar. Kebap yapıyorlar. Ve tüm o donan çocukların resimlerini Rus subaylar, Rus maskeli, onlar da Yahudilerin elinde, masonların elinde. Onlar çekiyor, o hatıraları onlar yazıyor. Biz diyor burada diyor kebap yaparken diyor onlar orada diyor eller böyle donmuş diyor. Şimdi
Galiba 4 sene haber yasağı da koymuşlar.
bu Enver Paşa diyor ya ben öyle bir darbe vurdum ki Ruslara bir daha bellerini doldu. Bu bir psikopattır bu adam. Bu adam Müslüman düşmanıdır, Türk düşmanıdır. Şimdi bu Enver Paşa, bunun Yahudi kimliği hakkında belge ve bilgilerimiz var. Bunu yayınlayacağız.
Hazargrad şehrinde.
Eşkenazdır, eşkenazdır.
Hazargrad.
Ama siz bir adamı psikopat yetiştirirseniz, katil yetiştirirseniz katil olur. Her kim olursa olsun. Kimsenin ırkının peşinde değiliz biz. Bu Enver Paşa sadece bir nokta. Daha neler var neler. Şimdi <clears throat> Evet. Olay bundan ibaret. Söyleyecek çok şey var. Evet. Başka sorumuz var mı?
Enver Paşa'nın daha sonraki hayatıyla ilgili, yaşadıklarıyla ilgili bir şeyler söyleyebilir miyiz hocam?
Şimdi Enver Paşa evet İstanbul'a geliyor.
5-6 dakika şöyle.
Ha, İstanbul'da Sarıkamış'taki korkunç facia yayılıyor. Dilden dile yayılıyor. 3 gün sonra hükümet, bu diktatörler, bu kanlı diktatörler, bu katiller genelge yayınlıyorlar. Sarıkamış hakkında yazı yazmak, konuşmak yasak.
Evet.
Ve basın konuşamıyor. Hapse atarlar, kurşuna dizerler. Ve bunu bu şekilde idare ediyorlar. 1960-70 yılında tarih kitaplarını açın. Sarıkamış'ta 15 bin Türk askeri bir tek kurşun sıkmadan donarak öldü der. Yalan, 15 bin değil. Bugün 100 bine çıktı. Bunlar bu kadar sahtekar. Yani bu Enver Paşa'dan bahsedelim. Bu Enver Paşa denen namussuz ve diğer katilci, soykırımcı Talat Paşa, Cemal Paşa, Said Halim Paşa, tüm bu İttihatçı katiller, soykırım çeteleri, liderleri kaçıyorlar. U-62 denizaltısına, Alman denizaltısına biniyorlar. Nereden? İstanbul'dan. İttihat Terakki'nin tüm tutanaklarını kasalar halinde bu denizaltıya yüklüyorlar. Odessa'ya gidiyorlar. Odessa'dan Enver Paşa Moskova'ya gidiyor. Moskova'da Lenin'in yanında çanta gibi geziyor. Çünkü Lenin de bir Yahudidir. Orası da Yahudilerin elindedir. Bakü'deki
Hocam Lenin'in yanında derken Ruslarla savaşmadık mı biz? Lenin ne alaka?
ya savaş yok, ne savaşı? Bakın Bakü Enternasyonel Sosyalist Kongresi'nde Lenin Komünist Partilerin lideridir, hocası başında oturuyor. Bakın yani önemli bir kongre, Dünya Kongresi, Sosyalist Kongre. Bu kongrede hemen yanında Enver Paşa oturuyor. Bunlar Rusya'nın da, Amerika'nın da, İngiltere'nin de, Fransa'nın da hepsinin de dostu, adamı, arkadaşı. Bunlar Ruslara karşı savaşmadılar. Bunlar Ruslar, Rus askerler de köle. Rus askerler de soykırıma tabi tutuldu İkinci Dünya Savaşı'nda. Birinci Dünya Savaşı'nda biz Ruslara savaşmadık. Biz soykırıma uğradık. Çünkü Rus askerlerin başında, yani sonuçta Lenin ve arkadaşları Rus'tu. Yani Çakaydı, Sakaydı. Şimdi yani Sovyet olduk diyor ama içinde bir Rus egemenli Rus kültürü vardı. Sen git Ruslara karşı darbe vur Sarıkamış'ta, ondan sonra git bir Rusların yeni devrim lideri Lenin'in yanı başında. Zaten bir o değil. Tüm katiller, Doktor Nazım ve arkadaşları, Şeye gittiler. Moskova'ya, Moskova'da buluştular. Bunlar sözde İngilizle Fransızla savaştı. Oysa İngiliz Fransızlar Anadolu'ya girdiler. Yahudi egemenliğini sağladılar. İstanbul'a girdiler. Yahudilerin üzerine tapuladılar İstanbul'u. Bunlar Moskova'da çiftlik gibi gittiler. Doktor Nazım, Enver Paşa. Daha sonra Enver Paşa'ya görev verdiler. Enver Paşa bir sır küpü. Bakın çok çok önemli bu. Bu detaylı sır küpü, bu sır küpünün imha edilmesi, susturulması için kendi evlatlarını yani Enver Paşa'yı kurban ettiler. Sadece Enver Paşa değil, Enver Paşa'yı Orta Asya'ya gönderdiler. Türkmenleri ayaklandırdı. Orada basmacı, baskıncı, gerilla yani. Onları ayaklandırdı. Ben dedi padişahın damadıyım, vekiliyim dedi. Ve ne yaptılar? Hem Türkmenleri katlettiler hem de Enver Paşa'yı kurşuna dizdiler. Bakın bu 4 tane Alman denizaltısıyla kaçan İttihatçı, kahraman onlarca, soykırımı yapmış, milyonlarca Müslümanı, 5 milyon Müslümanı, 3 milyon Hristiyanı katletmiş bu katiller hepsi tek tek infaz edildiler. Almanya'da sözde Ermeni dedikleri bir adam infaz etti Talat Paşa'yı. Said Halim Paşa'yı Roma'da infaz ettiler. Cemal Paşa'yı Kafkaslar'da infaz ettiler. Enver Paşa'yı ağırladıktan sonra, önemli bir itibar yer verdikten sonra Türkmenistan'a göre niye infaz ettiler? Çünkü bunlar milyonlarca insanın soykırımından sorumluydu. Hitler de bunlar. Hitler de Yahudidir. Kimse inkar edemez. Dolayısıyla Enver Paşa Türkmenistan'da Türkmenistan'ı kurtarmak için gülerler adama ya. Anadolu'yu harabeye çevirmiş. Bu adam gidip Türkmenistan'ı kurtaracakmış. Bu kadar beyni imha olmuş bir nesil var karşımızda arkadaşlar. Ahmet kardeşim.
Şöyle bir şey olabilir mi hocam? Yani şimdi Türkmenistan'daki vatanına, milletine, özgürlüğüne düşkün bir insan grubu var ama kim oldukları belli değil. Şimdi birini gönderiyorsun, bir bağımsızlık hareketi başlatıyorsun. Bunlar ortaya çıkıyor.
He.
Kim oldukları ortaya çıkıyor.
He. Ve bunları şu kolaylıkla öldürüyorsun.
Bunları öldürüyorsun ve egemenliği kuruyorsun. Dolayısıyla Türkmenistan, Tacikistan burada 90 sene bir Sovyet rejimi egemenliği kuruluyor.
Kuruluyor. Evet.
Küçük bir uğraşla
Hı. Yani hem oranın ileri gelenleri Müslüman çocuklar, Türk çocuklar, onları öldürüyorsun.
egemenliği kuruyorsun. Böyle
Egemenliğini sağlıyorsun. Şimdi hiçbir şey yok. Bir mahalleye gidiyorsun, ev ev girip insanları öldürmek nerede? Bir de o mahallenin insanları savunmaya geçmiş, birlik olmuş, bir araya gelmiş, onları topyekun öldürmek daha kolay. Bu böyle.
tabii.
Yani asla...
Sebep yokken sebep de yaratıyorsun bu.
Hı.
Yani onları öldürmek için sebep de lazım.
Tabii.
Sebepsiz yere öldüremezsin.
Yani.
Bunlar bana isyan etti deyip sebep oluyor bu isyan ve öldürüyorsun.
Tabii, tabii. Tabii. Yani şöyle.
Yani isyan biz öldürmeye sebep oluyor.
Şimdi burada Enver Paşa'ya ayrı bir programda aslında biz açıklamamız lazım. Verecek çok bilgi var.
Son bir dakika, son cümlelerini alayım hocam.
Tamam. Yani örnek vereyim, Enver Paşa 30 yaşında adamı yüzbaşılıktan general yapıyorlar. Almanlar yapıyor tabii. Devlet onların elinde. Pagan Almanlar, putperest Almanlar. Adam tutuyor babasını paşa yapıyor. General, baba. İki kardeşi paşa oluyor. Alayla kafadan paşa aylık bağlanıyor. Amcası paşa. Eniştesi paşa.
Yani askeri okul okumuyorlar.
Yok, hiçbirinin askeri okulla ilgisi yok. Bir Enver Paşa'nın askeri okulla ilgisi var. Bir ailede 6 tane paşa olur mu ya?
Evet.
Var mı böyle bir şey? Amca kendinden küçük, 25 yaşında Pat Halil Kut Paşa. Alkolik bu adam. Bu adam karısını ona buna peşkeş çeken bir adam. Hadi versinler mahkemeye. Doktor Rıza Nur'un kayıtlarında yazıyor kardeşim ya. Adam nefes darlığından boru bağlıyorlar buraya, rakı damlatıyorlar. Mezarıma gelirseniz rakı dökün diyor adam. Ölüm yatağında. Yani kime ne satıyorlar kardeşim bunlar? Bunlar pagan, putperest. Yok Bektaşi değil. Yalan arkadaşlar. Yani Enver Paşa ayrı bir konu değerlendirmemiz lazım. Onun özel yani çok vahim, çok korkunç. Ha işte iki kardeşi dedim ya. İkisi de paşa general. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ailede herkes general paşa. Var mı böyle bir şey?
Evet.
Böyle bir teamül.
Evet hocam. Bu konuyu burada bitirelim.
Şimdi bitirelim.
Tekrardan ikinci bölüme devam edelim.
Evet. İnşallah. Peki.
Teşekkürler. Siz durun hocam.